Herkese selam arkadaşlar. Bu özel serinin son bölümüne geldik. Odaklanmanın Gücü kitabını bugün tamamlıyoruz. Mükemmel bölüm, en can alıcı bölüm burası. Lütfen sonuna kadar izleyin. Size tavsiyemdir. Bu bölümde sizi zenginliğe götürecek en iyi 5 stratejisi paylaşacağım. Tabii ki bu birçok başarıya ulaşmış kişinin kendi stratejileri, onları sizlere paylaşmış. Ben de onların fikirlerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Size hep söylediğim şey, bir konuda başarılı olmuş kişiyi takip edin, onu taklit edin, onun söylediklerine kulak verin. Dolayısıyla bu bölümde tam bunu anlatan bir bölüm. Hemen giriş cümlesiyle başlayacağım. Sıradan servetler kaybedilebilir, gerçek olanlar ise asla demiş. Ruhunuzdakileri sizden alınamayacak, paha biçilemez şeylerdir demiş. Önce Sam Beckford'un küçük bir işletme milyoneri olmuş bu. Hemen onun tavsiyeleriyle söyleyeceğim. Büyük düşünün fakat küçük başlayın diyor. Bence de kesinlikle böyle. Borsada da böyle. Çok büyük paralarınız olsa bile eğer borsayı bilmiyorsanız, yatırımı bilmiyorsanız küçük miktarlarda yatırımla başlamanızı tavsiye ederiz. Gelmeden önce dağıtmaya karar verin. Dün benim X'te yaptığım paylaşım gibi arkadaşlar, vermezseniz kazanamazsınız. Vermezsiniz derken yanlış anlaşılmasın beni ilk defa izleyenler için. Bu hayır kurumlarına, ihtiyacı olanlara hep söylediğim şey, para istiyorsanız parayı dağıtmanız gerekiyor arkadaşlar önce. İhtiyacı olanlarla paylaşmanız gerekiyor. Sevgi istiyorsanız sevgi vermeniz, değer istiyorsanız değer vermeniz gerekiyor. O da gelmeden önce dağıtmaya karar verin demiş. Hayır kurumlarına yardım, ihtiyacı olanlara yardım yapın demiş. Hedeflerinizi aklınıza yazın demiş. Bazı hedefleri sadece sizin bilmeniz gerekiyor. Aynı Atatürk'ün de yaptığı gibi bazı hedefleri, bazı amaçlarını sadece belli şeyler olgunlaşana kadar sadece kendine saklı tutuyor. Kazanmayı öğrenin demiş. Kazanmayı kimden öğreneceğinizi iyi bilmelisiniz. Bundan bahsetmiş. Kimden fikir alacaksınız? Bu yolda nasıl gideceksiniz? Bunun güzel bir araştırmanızı yapmasını tavsiye etmiş ve yola devam etme uzmanı olun demiş. Yani yine söyleyeceğim, sebat edin demiş arkadaşlar. Yani o yoldan vazgeçmeyin. Kesinlikle kazananlar hep vazgeçmeyenler olmuştur. İkinci başarılı olan kişi Karen Stewart. Bunun da sloganı riski al ve acımasız olmuş. Ve hemen en iyi 5 başarı stratejisini paylaşacağım kişinin. Başarınızı gözünüzde canlandırın diyor. Bu gerçekten çok değerli. Başka bölümlerde de söylemiştim sanırım size. Bir yüzücü gözünü kapatıp işte ben yarın şurada yüzeceğim, annem şurada oturacak, babam burada oturacak, kardeşim burada oturacak. Ben şu kulvardan çıkacağım, şu şekilde yapacağım, şunu davranacağım. Bu anı yaşamış arkadaşlar. Mesela uçta da hayali uçuş diye bir uçuş vardır. Oturursunuz, gözünüzü kapatırsınız. İşte sırayla yapmanız gereken, kokpitte yapmanız gereken şeyler vardır. Onları sırayla yapmanız gerekir. Bunları sırayla yapıp o hayali uçuşu ne kadar çok yaparsanız, ne kadar çok tekrar ederseniz havaya çıktığınızda da, uçtuğunuzda da o şekilde başarılı olursunuz. Dolayısıyla yapacağınız şeyi kendinize inandırın ve gözünüzde canlandırın demiş. Ne istediğinizi bilin. Bu çok değerli. Birçok insan gerçekten ne istediğini tam olarak bilmiyor. Bildiğini zannediyor ama gerçekten bilmiyor. Üçüncü olarak pazarlık edilemez bir değerler sistemi sürdürün demiş. Yani nasıl söyleyeyim, bir iş başvurusu bulunduğunuz zaman insanlar siz iş başvurusunda değil de onlar sizle çalışmak istesin ve fiyatı sizin belirleyeceğiniz şekilde bir değer oluşturmaya çalışın diyor. Dördüncü olarak denge sağlayın ve anı yaşayın. Hayat bir dengedir arkadaşlar. Ne kendimiz işkolik bir şekilde çok çalışacağız, çok hırslı olacağız, ne çok para kazanacağız diyeceğiz. İşte ben kendimden örnek vereyim. Ben mesela sabahlara kadar şirket analizi yapıp yeni bir şirket bulayım diye uğraşmıyorum. Böyle boş kaldığımda, zaman buldukça ya da işte canım istediği zaman bunlarla uğraşıyorum. Eğer çok hırslı olsaydım, alemden zaman çalsaydım ya da kendi yapmak istediğim, keyif aldığım şeylerden çalıp işte daha çok param olsun diye bunlarla başarılı olmayacağımız da belli değil tabii ki ama bir denge kurmamız gerekiyor. Yani her şeyin doğanın bir dengesi olduğu gibi anında kaçırmamamız gerekiyor. Ailemizde geçirmemiz gereken vakti geçirmemiz, tatil yapmamız gereken zamanda tatil yapmamız gerekiyor. Son olarak da ömür boyu öğrenin olun. Bu da çok doğru. Gelişimin hiç bitmediği bir çağdayız. Çünkü sürekli yeni güncellemeler var. Şimdi yapay zeka dönemine girdik. Teknolojiden kendimizi uzak tutamayız. Phil Carroll'un 5 tane yatırım tavsiyesine, stratejisine geçmeden önce güzel bir söz var. Onu paylaşmak istiyorum. Genç girişimcilere tavsiyesi asla kısa yoldan gitmeye çalışmamaları demiş. İşinizi gerçekten öğrenmek için zaman ayırın demiş. Benim de Z kuşağında gördüğüm, tamamını söyleyemem tabii ki ama işlerini çok öğrenmeye çalışmamaları, kısa yoldan, kripto bunun en iyi göstergesi, kısa yoldan bir şeyler elde etmek istiyorlar. Yani bizim ülke özelinde haklı da olabilirler. Çok kızamıyorum da Z kuşağına. Çünkü bazı haklılıkları var. Şu an hepsini dile getirmek istemiyorum ama kısa yoldan gelen de gerçekten kısa yoldan geri gidiyor. Burada da kısa yoldan gitmemeye çalışın diye tavsiyede bulunmuş. Hemen en iyi 5 başarı stratejisine geçmek istiyorum. Alanınızı seçin ve ona bağlı kalın demiş. Yani ne istediğinizi bilin. Bir önceki söylediğimiz gibi o alanı seçip o alana bağlı kalmanız gerekiyorsa, bir doktorsa o doktor da güzel bir alan seçip orada bağlı devam etmesi gerekiyor. Esnek olun, iş modelinizi gerektiğinde uyarlayın demiş. Bu da teknolojiye ve günümüzün ihtiyaçlarına, dönemin ihtiyaçlarına uyum sağlayabilmek olarak değerlendirebiliriz. Değerlerinize bağlı kalın diyor. Bu da çok değerli. Yani bir şeyleri elde etmek için ne bileyim bir arkadaşınızı yarı yolda bırakmamanız gerekiyor. Onu satmamanız gerekiyor. Ya da aile değerlerinizi çiğnememeniz gerekiyor. Ya da ülke değerlerinizi çiğnememeniz gerekiyor. Yani şu an konuşurken aklıma geldi. Hatırlıyorsunuzdur belki, makine kimyadaydı sanırım. Bir orada müdür, genel müdür daha çok para kazanmak için bizim tüfeğimizin işte projesini neyse onu yabancılara satarken suçüstü yakalandı. Yani bu inanılmaz büyük bir ahlaksızlık. Yani sen o kadar parayı zaten bu ülke sayesinde buralara gelmişsin. O parayı ne yapacaksın? Yani Neyse, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuyla ilgili. Her anlaşmada ivme kazanın diyor. Yani yaptığınız girişimlerde size hız kazandıracak, büyütecek şeyler yapın diyor. Zaferlerinizi her zaman kutlayın diyor. Bu çok değerli arkadaşlar. Bu çok basit görünebilir bir şey olabilir ama kazandığınız zaferleri gerçekten kutlayın. Sallıyorum borsada 50 bin lira para kazandınız diyelim. Bir hisse aldınız ve sattınız, 50 bin lira kazandınız. Yani gidin onun 3-5 bin lirasıyla ailece güzel bir vakit geçirin. 10 bin lirasıyla neyse 5 bin lirasıyla ailece güzel bir vakit geçirin. Bunu kutlayın. Bir sınava çalışıyorsunuz, başardınız, gidin onu kutlayın. Yani bu çok değerli. Yani kendinize ödül vermek, o ruhunuzu ödüllendirmek gerçekten çok değerli. Bundan sonra alacağınız, koyacağınız hedefler için de, ulaşmanız için de çok değerli. Sizi motivasyon sağlayacak bir değer olarak görüyorum. Diğer bir Devi diye bir arkadaşın yaptıklarını söylerim. Yapabilirim tutumuna sahip olun diyor. Kendinize güvenin, inanın demek istiyor. Kendinizi nasıl çoğaltacağınızı öğrenin diyor. Yani burada özetle şunu söylemek istemiş. Bütün işleri siz yapmayın. Yani sizin ikinci haliniz olsa, zamanı olsa ve başka bir yerde olabilse ne yapardı? Onu başka birine yaptırın. Bundan bahsediyor. Üçüncü olarak örnek olun demiş. Her anlamda ahlaki olarak, meslek olarak örnek olun demiş. İşletmenize yeniden yatırım yapın demiş. Bu da şöyle örnek verebiliriz. Aldığınız temettüyü tekrar hisseye yatırın arkadaşlar. Tamamını harcamayın. İşin şakası bir yana, kazandığınız parayı tekrar kendi işinize yatırırsanız buna Ar-Ge yapan şirketleri örnek gösterebiliriz. O çok daha fazla kazanmanızı sağlayacaktır. Ekibinizin istediğini elde etmesine yardımcı olmaya odaklanın diyor. Bazen önüme Instagram videoları düşüyor. Ofiste bir gün diye. İnanılmaz güzel ofis ortamları falan var. Böyle çok güzel şeyler. Eminim o insanlar da çok başarılı bir hayat sürüyorlardır. O işletmeye daha fazla. Çünkü kendileri değer gördükleri için onlar da işletmeye bir değer katmaya çalışıyorlardır diye düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Campbell isimli gayrimenkul zenginliği yaratmış birisinin tavsiyelerini dinleyeceğiz hemen şimdi. Gayrimenkul konusunda bize neler söylemiş. Arkadaşlarınızı akıllıca seçin demiş. Yani benim de her zaman söylediğim, çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasısınız arkadaşlar. Onlar depresif bir hayat yaşıyorsa siz de depresif bir hayat yaşayacaksınız. Onlar hepsi çok mutluysa siz de inanın bir şekilde mutlu olacaksınız. Çevrenizdeki diğer 4 kişi zenginse siz de bir şekilde o zenginliğin ucundan kıyısından yakalayacaksınız arkadaşlar. O yüzden arkadaşlarınızı çok akıllıca seçin. Yerinizde saymaktan kaçın demiş. Her gün kendinize bir şeyler katın. Genel geçer biri olmayın, sıradan biri olmayın. Bir değer oluştursun. Yani sallıyorum Ahmet gelince Ahmet işte bize bu konuda yardımcı olabilir. İşte Mehmet geldiğinde Mehmet şu konuda iyidir. Ona o konuda danışabiliriz. Yani insanlara bu imajı vermelisiniz. Uzun vadeli bir bakış açısı edinin. Yatırım için konuşuyorum bunu. Gerçekten parayı kısa vadede kazanıyorsunuz. Ben de kazanırım, kaybederim. Çok önemli değil. Ama gerçek değeri, gerçek serveti uzun vadede kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğlenin ve ciddi olun. Ben hep şöyle söylemişimdir. İş zamanı iş, eğlence zamanı eğlence. İş zamanı gerçekten o işi hakkıyla yapalım. Ama eğlenmeye geldiğimiz zaman da en iyi şekilde eğlenelim. Çünkü bunu hak ediyoruz diye söylüyorum.
Cesaretlenin yarının genç liderleri demiş, seslenmiş. Geleceğiniz parlak demiş. Sadece işaretleri takip edin diye söylemiş. Zihninizde büyüttüğünüz vizyon, kalbinizde göklere çıkardığınız ideal bu hayatınızı inşa edecek ve bu olacaksınız diye bitirmiş. Hemen hızlıca bakacağım kendim aldığım başka bir not var mı diye. Bir not daha var. Mutlu olanlar, hayal kuranlar ve bunu gerçekleştirmek için gereken bedeli ödemeye hazır olanlardır demiş. Yani hayatınızın bir bölümünü feda etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu doğuştan şanslı olanlar için geçerli değil tabii. Kendi bir şeyler başarmak isteyen kişiler için geçerli. O bedeli ödeyip mutlu olup hayal kurup ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bizzat ben bunun kendi canlı örneğim diyebilirim. Anlamlı bir ömür oluşturmak için herhangi bir kısa yol olmadığını anlayın. Devam eden bir süreçtir bu demiş. Gerçek çaba ve halihazırdaki durumunuzdan daha fazla olma arzusu istiyor diyor. Bu değecek bir mücadele ancak en büyük mücadele yarın başlıyor diyor. Çünkü artık bu kitapla ilgili her şeyi biliyorsunuz, her şeyi okudunuz diyor. Siz bu mücadeleye hazır mısınız, var mısınız diye bunu soruyor. Mücadele demişken mücadeleyle ilgili çok güzel de bir bölüm var. Onu da okumak istiyorum. Bırak diğerleri küçük hayatlar sürsünler ama sen değil. Bırak küçük şeyleri tartışsınlar ama sen değil. Bırak küçük acılarla ağlasınlar ama sen değil. Bırak geleceklerini başkasının ellerine bıraksınlar ama sen değil. Bunu sen yapma diyor. Şunu söylemiş, gençlere verebilecek en iyi karakter tavsiyesi, en iyi yatırım, en iyi yaptığın şeyi ve bunu yaptığında sana ödemek için birini bulmaktır demiş. En iyi yaptığınız şeyi seçin ve buna değer veren birini bulun diye söylemiş. Aldığımız notlar da burada bitiyor sanırım. Hemen kontrol edeceğim. Evet, burada bitiyor. Şunu söylemiş. Son şu cümleleri de kapatalım. Ömrümün sonunda Tanrı'nın karşısına çıkmadan önce geride hiçbir yetenek kırıntısının kalmamasını umut ediyorum. Böylece bana verdiğin her şeyi kullandım diyebilirim demiş ona. Kitap muhteşem bir kitap arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Son çektiğim 6-7 yaklaşık 10 videoda olmuş olabilir. Bayağı oldu. Bu 11. bölümdü sanırım. 10 video falan çektim bununla ilgili. Ben okurken inanılmaz keyif aldım. Bazen üzüldüm. Şundan dolayı üzüldüm. Keşke bunları daha genç yaşta öğrenip okuyup ya da birileri bana anlatsaydı dedim. Bu konuda üzüldüm ama bunları öğrendiğim için de şu an mutluyum. Videomuz bu kadar olsun. Bu bölüm bitti arkadaşlar. Bundan sonra daha çok bunu kitabı bitireyim diye daha çok bu tarz video çekmiştim. Bundan sonra daha çok şirket inceleme videoları da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.